Gökdeniz.
Ben Seymen.
Minecraft videosu çekeceğiz.
Ya manga videosu. Önceki vlogumuzda anlatmıştık. İsterseniz görürsünüz. Önceki vlogumuz yarıda kalmıştı.
Şarjı bitmişti iPad'in.
Şarj bitmişti.
Babası da şarjını almıştı. O yüzden çekemedik.
Çekemedik devamını. Bugün çekiyoruz. Devamı vlog 1'in devamı.
Vlog 2.
Vlog 2 değil. Vlog 1 part 2. Olsun.
Evet, öyle olsun.
Öyle.
Az önceki videomuzda ortaklardan Clash için size yardım etmekten falan da bahsetmiştik. Doğru düzgün bir ortak aradığımızdan söz etmiştik.
Daha doğrusu ben ortak aradığımızı bilmiyordum. Bu birden çıkardı ortak arıyoruz diye.
Hayır, ciddi ciddi ortak arıyorduk. Zaten o Eren şerefsizi size anlatmıştık ya. Bugün onları maçlarda yendik ve kolamızı vermiyorlar. Ödülü 9 puan, 9'a 0 yendik onları. Ödülümüzü vermiyorlar. Seymen'le ben onlara koyduk.
Koyduk.
Bir de bizden yaş olarak büyükler.
Nereden büyükler lan?
<laughs> Ay olarak büyük. Benden.
Ben büyüğüm lan ondan.
Zaten sitenin en iyi oynayanı bak Seymen doğru söylüyorum.
Benim.
<laughs> Sitenin en iyi oynayanı benim. Yemin de ederim.
Bu mu?
Bu site üçüncüsü. Ben site birincisi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ha, tamam devam.
Özür dileriz, yarıda kesmiştik. Şimdi Lehamam videosu çekeceğiz.
Lehamam videosu değil lan. Hunger Games çekeceğiz. Sen de iyice sapıtıyorsun ha.
Tamam, Hunger Games Lehamam salak.
Hunger Games Lehamam diye bir şey mi var? Ya Hunger Games serisi çekeceğiz. İşte 70 bölümlük, 65 bölümlük falan.
Mesela bize sorulardan iki tane söyleyeceğim. Devamı gelecek mi? Ve devamı evet gelecek.
Gelecek.
Devamını her zaman getiririz. Bu ilk videomuz değil.
Hayatım son.
Cehennem portalları da vardı. Onlarla da çekmişti arkadaşım.
Benim. Lan çekmiştim.
Ben çünkü buraya 2 sene önce taşındım. 2 sene oldu.
Şimdi Eren Şerefsiz'ini nereden tanıyabilirsiniz? Seymen Demirkaya diye bir kanal var benim adıma. Şöyle beyazlar şey. Beyazlar neydi ya? Adını unuttum. İşte beyazlar bir şey bir şey. Onu izleyenler görmüştür. Ben tuvalete gitmiştim. Lavabo. Ben tuvalete gitmiştim. Ona bırakmıştım. Merhaba ben Eren. Seymen gitti. Yeni ben devam ediyorum. Diye.
Ses açık mı bunun?
Merhaba. Bilmiyorum.
Tamam, devam ediyoruz. Ses açık duruyor. Evet, ses açık olmasın da geliyor.
Tamam neyse.
Şimdi orta kırıyoruz. Hunger Games çekeceğiz.
Solar Survivor.
Minecraft önce Minecraft Survival, sonra Hunger Games serisi ara ara.
Clash of Clash'ta klanlarımıza da alabiliriz. En iyi oyuncu benim arkadaşım. Yerel TR'de de en iyi ikinci oyuncu Seymen'in arkadaşı. Seymen de zaten benden iyi Clash of Clash'ta, hem de kat kat iyi. Mesela Pekka. Pekka sizce açar mı?
Açıyorum.
Açar. Açıyor.
Açıyorum.
30 bin istiyor. 30 bin.
30 bin değil lan.
Oğlum 30 bin.
2 trilyon.
Ah, 2 trilyon istiyormuş. Neyse. İşte Minecraft videosu çekeceğiz. Bu ilk videolarımız değil. Diğer videolarımız Lehamam'la ilgili olmadı. Sadece
<laughs> Neyse.
Survivor çekmiştik. Bir de cehennem.
Ben çekmiştim.
Ya ben de çekmiştim ama daha Seymen'le bir olmamıştık. Ben eski evimde çekmiştim. Beni tanıyor musunuz bilmiyorum. Neymar'da adım. Tanır mısınız bilmem.
Neyse arkadaşlar. Bir vlogda beraberdik. Daha doğrusu saçma sapan bir vlog oldu. Yani bu bizim 3. videomuz olacak. Hani daha ilk deneyimimiz. Bizi izlerseniz iyi olur. <laughs> Ne diyeyim?
Ya bir dakika arkadaşlar. Face'ten biz ortaklarımız nasıl olacak? Hunger Games oynarsak birisiyle karşılaşabiliriz. Adres veririz, evlerde buluşuruz. Face'ten arkadaşlık edinebiliriz. Ve benim Face'ten adım büyük harflerle TC G büyük Gökdeniz Yıldız.
Benim Seymen Demirkaya köpek resmi var.
No, TC yok. Köpek resmi var.
Yok.
Benimki profil resminde şöyle Beşiktaş atkısını almışım.
Şöyle bir tane.
Beşiktaşlı profil resmim.
Kapanışı ben yapıyorum. Sen açılış yap.
Fuck, tamam.
Neyse arkadaşlar, bir vlogda daha beraberdik. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Dur, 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 dur lütfen dur.